Evet değerli arkadaşlar, denetim kurulu raporu da okunmuştur. Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler teşekkür ederiz. Yedinci maddemiz temenni tahmini bütçenin okunması ve müzakeresi.
Silivrispor Kulübü Derneği bir altı iki bin on altı otuz bir sıfır beş iki bin on sekiz tarihleri arası tahmini bütçesi. Gelir dağılımı, kira gelirleri yüz otuz bin T L, T F F gelirleri bin üç yüz T L, Spor Toto iddia gelirleri bin dört yüz yirmi sekiz bin T L, otogar geliri bin dokuz yüz yirmi bin T L, üye aidat geliri otuz bin T L, bağış ve gider gelirleri üç yüz elli bin T L, sponsor geliri yüz bin T L olmak üzere toplamda beş bin iki yüz elli sekiz bin T L. Gider dağılımı, futbolcu, teknik kadro ve personel giderleri dört yüz bin T L, sigorta primleri giderleri beş yüz bin T L, stopaj giderleri doksan altı bin T L, bonservis bedel giderleri iki yüz on yedi bin T L, futbolcu peşinatları bin iki yüz bin T L, maç başı ve prim giderleri bin yedi yüz T L, malzeme giderleri yüz T L, yüz bin T L düzeltiyorum, fatura giderleri otuz bin T L, kira giderleri yüz elli bin T L, kamp otel giderleri yüz yetmiş bin T L, deplasman giderleri iki yüz bin T L, muhasebe noter giderleri otuz bin T L, yol, uçak, otobüs giderleri yüz bin T L, sağlık ve medikal giderleri yüz yirmi bin T L, amatör branş giderleri iki yüz bin T L, giderler, diğer giderler kırk beş bin T L olmak üzere toplamda beş bin iki yüz elli sekiz bin T L. Kulüp Başkanı İhsan Atum ve Recep Karaköy Sayma.
Değerli arkadaşlar, tahmini bütçenin okunması ve müzakeresi oylarınızı.
Cenk Bey'e mikrofonu götürüyorum.
Buyurun Cenk kardeş.
Öncelikle e, Silivrispor'umuzun kongresini saygıyla selamlıyorum. E, yeni, yeni gelen e, adayımız Ümit Kalko ve ekibine de canı gönülden başarılar diliyorum. Az evvel İhsan Başkanımız e, eleştiriye açığız dedi. Ben de mantıklı bir şekilde eleştirmeye çalışacağım. Yanlış anlamayın başkanım. Yoksa abi kardeşi sıkıntı yok. Dediniz ki Silivrispor'a topçu gelmek istemedi. Sahanın zeminin kötü olmasından, tesislerin kötü olmasından dolayı ki ben buna katılmıyorum. Silivrispor'a Türkiye'nin her ilçesinden kategorisine göre, üçüncü lig ekibine göre gelmeyecek topçu yoktur. Ki Mustafa Saral zamanında tesisimiz yenilenmişti komple. E, stadımızın e, tesisleri de komple yenilenmişti. Elden geçmişti. Hatırlıyorum, ben de içindeydim o zamanlar.
E, tesise çok sık geliyordum. Topçular gayet rahattı. Sahilde manzaralı bir tesisleri vardı. Otel gibiydi. Çok da iyiydi yani, mutlulardı. Ama siz öyleyseniz sizin doğrunuz olur. Ben sadece fikrimi söylüyorum. Bir de şey olmuştu, e, sekiz yüz elli milyara takım kurduk demiştiniz. Ama maliyetler falan filan iki buçuk trilyon çıktı en son bütçede. Orada biraz sanki bir uçurum var gibi geldi. Yani ben saygı duyuyorum. Tabii elinizden geleni yaptınız Silivrispor için. Aslında konuşacak çok şey var ama kimsenin konuşmaya niyeti yok. O yüzden ben de sadece bunları söylemek istiyorum. Benim yanlış anlamayın, beynimde, kalbimde Silivrispor yönetimi ibra olamadı. Ben bu, bir tek bunu söylemek istiyorum. Bunu da saygıyla karşılarsanız sevinirim. Şimdiden hayırlısı olsun.
Ben sadece emeklerin için teşekkür ediyorum. Tribündeki emeklerin, geçmişteki yönetimde bulunduğun emeklerin, ailece,
Ben altı yaşından beri tribünde benim öğlene kadar inşallah öyle olacağım başkanım.
evet, ailece.
Cenk arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Başka konuşmacı, konuşmak isteyen arkadaş var mı? Yoksa Sayın Belediye Başkanı Özcan Işıklar'a söz vermek istiyorum.
Öncelikle divana Turgay abime ve görev alan arkadaşlarıma olmak üzere diğer kardeşime başarılar diliyorum. Burada Silivrispor Kongresi'ni izlemeye gelen çok değerli hemşerilerime, sevgili arkadaşlarıma ve eski yönetim diyeceğim şimdi son günü az önce ibra oldu. Hayırlı olmasını temenni ediyorum. Onlara da teşekkür ediyorum görevlerinden dolayı, bugüne kadar yaptığı emeklerinden dolayı. bin dokuz yüz elli yedi yılında kurulmuş, benden de büyük yaş olarak birçoğumuzdan burada yaş itibariyle daha geçmiş, altmış yıla, elli dokuz yılı tamamlamak üzere olan altmış yıla gelmiş Silivrispor'un kongresini gerçekleştiriyoruz. Bir şehir, şehir düşünün, onun altmış yılını, bizim için insan ömründe altmış yıl çok uzun ama şehirlere bakarsanız milyonlarca yıl yaşamış, binlerce yıl bu coğrafyanın üstünde bulunan bir kent için altmış da çok uzun bir süre değil. Ama insan için, buraya emek verenler için ki burada bu masada bulunan işte Turgay abimiz, aramızda Siyami abi az evvel okuduğu isimlerini, eski bir hepsini çocukluğumdan bu yana tanırım ama Şerafettin Arda kurucumuz, o dönemde emeği geçmiş, Akgün abimiz, ismini Mustafa kardeşimiz, hep geçmişte emek veren hepsi, hepsinin hatıraları silinmiyor, buralarda konuşuyoruz. Verilen emek iyi veya kötü veya o, olumlu veya olumsuz eleştirilebilir. Hiçbir şey mutlak bir doğrusu yoktur. Sana göresi bana göresi olan bir sosyal bir olay yapıyoruz burada. Bu benim için de geçerli, bir kent için de geçerli, bir yönetim anlayışı için de geçerli. Hepimiz için geçerli. Eleştireceğiz, konuşacağız, söyleyeceğiz ki doğrusunu bulmak. Ama bir ayrıma, bir ayrışmaya, bir yanlışa da düşmemeye gayret göstereceğiz.
Seven göz kusur görmez derler. Bir kere bu, bunu Mevlana'nın güzelim güzelim çok beğendiğim bir sözü var. Kusur görmez, ne görür? E kusuru da söylemeyeceğiz mi? Söyleyeceğiz tabii. Onu, onu ortamında, yerinde, zamanında, vaktinde ve işlenmeden önce mümkünse başında sahip çıkarak söyleyeceğiz. Ben bunu kendi adıma yaptığım için büyük gönül rahatlığına söyleyebiliyorum, arkadaşlarım da burada. Bunu çok rahatlıkla yapıyorum çünkü edindiğimiz bir tecrübe var. Yıllardır binlerce insanla çalışmışız, çalıştırmışız, eme-, emeği görüyoruz, saygıyı görüyoruz, işi görüyoruz. O koskoca bir kentte gördüğümüz en önemli markalarımızdan biri için hassasiyetimizi söylemek zorundayız. Hepimiz.
Evet, teşekkür ederim. Sayın Belediye Başkanım, değerli basın mensupları, çok kıymetli Silivrililer, Silivrispor'a gönül verenler, hepiniz bu mutlu güne, bu kutlu güne hoş geldiniz. Tabii şehirleri şehir yapan bazı özellikler vardır. Bunlar sadece yapılardan ibaret, park bahçelerden ibaret kavramlar değildir. Şehirleri şehir yapan, şehirlerin yaşanabilitesini yukarıya çıkartan şeylerde bunların dışında sosyal boyutlar olan projeler de vardır. Sosyal projelerin de en önemli boyutlarından birisi de spor kulüpleridir. Silivrispor bu bağlamda İstanbul'un güzide bir ilçesinin en kıymetli markalarından bir tanesi. Tabii toplantının başladığı andan itibaren bir gerginlik, bir gergin bir hava da hakim toplantıya. Bu da dikkatimi özellikle çekti. Bu gerginliğin asıl sebebi aslında şu: taraftarın beklediği bir başarı var ama bir takım sebeplerden, şanssızlıklardan, nasipsizlikten dolayı bu başarı olmamış. Ama başarılı olacağına göre plan ve bütçe yapılmış. Başarı gelmeyince bunun arkasından da bir beklentinin hüsranla sonuçlanmasının verdiği bir bastırılmış bir öfke doğmuş ilçede Silivrispor'la alakalı. Tabii İhsan Bey'e, İhsan Bey'in yaptığı iş bence çok önemli bir görev. Çünkü bugün hangimize desek işini gücünü, gücünü bırak, paranı da koyarak, itibarını da koyarak gel bakalım kulüpte çalış, koştur. Başarılı olursan ne ala, ama başarısız olursan hiç kimse senin yaptığın ne bu emeği, ne koyduğun maddi manevi destekleri de konuşmaz. O açıdan buradan başta şu anki mevcut yönetim kurulu olmak üzere bugüne kadar Silivrispor'a tekrardan emek vermiş, maddi manevi desteklerini esirgememiş, yönetiminden protokolüne kadar herkese çok teşekkür ediyorum. Yaptığınız iş gerçekten kutsal bir görev.
Peki bundan sonraki süreçte neler yapılmalı? Bundan sonra Silivrispor'un nelere ihtiyacı var? Ne gibi bir projeksiyon çizilmeli? Tabii gerçekçi olmak lazım. Şu anda kulübün girdiği bir darboğaz var. Ve şu anda tam ayrıntılı birebir içine girmemekle beraber genel hatlarıyla bildiğim kadarıyla üç milyon civarında bir borç var. Tabii bu borçlar şu açıdan önemli. Yönetimden bir şey beklendiği zaman doğal olarak yönetim de bütçeyle bir şeyler yapacaktır. Bütçe önemli bir faktördür. Her şey bütçe demek değildir ama bütçe çok şey demektir bu tarz kulüplerde. Silivrispor'un güçlü yanları ve zayıf yanları var bu bağlamda. Bir kere zayıf yanı şu andaki bütçedeki eksi bir borç bakiyesinin olması ve bu borçların yarıya yakınının devlete olan borçlar olması ve bu borçlardan dolayı da şu anda mevcuttaki yönetim kurulu üyelerimizin şahsi mal varlıklarında da bir takım tedbirler olması şu anda Silivri'nin, Silivrispor'umuzun en büyük dezavantajı. Ama en büyük avantajı da emin olun hiçbir ilçede bu denli kulübüne sahip çıkmaya çalışan, bu denli taraftarlarını kulübe hiçbir menfaat temini olmadan rahatlıkça doldurabilen başka bir ilçe bulmak çok zor. Bakın ben iki sene kadar önce Büyükçekmece Spor Başkanlığı yaptım, bir sene kadar. Orada biz yüz elli iki yüz kişiye maç oynadık. yüz elli iki yüz kişiye maç oynadık. Ama şu anda bakıyorum Silivrispor'un maçlarına imkan buldukça gitmeye gayret ettim geçen senede. üç bin kişiye, beş bin kişiye maç oynayan bir stadyumdan bahsediyoruz, bir spor kulübünden bahsediyoruz. Bu çok güçlü bir yanı. Yani Silivrispor'un en büyük güçlü yanı bence öncelikle taraftarları, taraftarların destek vermeye devam edilmesi. Diğer en önemli güçlü yanlarından birisi bence belediye başkanımız. Çünkü kendisi sağ olsun Silivrispor'a gerek belediye yetkileriyle gerek şahsi çevresiyle yapabileceği her türlü desteği bugüne kadar yapmış ve bundan sonra da yine de bu istikrarlı desteğini devam ettirmeye de bizlere söz verdi. Başkanıma şimdiden destekleri için teşekkür ederim. Değerli Silivriler, Silivri'nin, Silivrispor'umuzun başkanlığı döneminde tabii ben uzaktan bir seyirci olarak takip ettim, basından takip ettim. Ne gibi çalışmalar olacak, İhsan Bey'in devam etmeyeceğini kendisinden öğrendim. Sonrasında bir takım adaylar çıktı. Doğaldır, Silivrispor güzide bir kulüptür, güzide bir ilçemizdir.
Ve bu kulüpte başkanlık şerefine ulaşmak isteyen birçok adayımız olabilir. Ama şunu özellikle vurgulamak isterim ki Silivrispor derdini Silivri'de çözmeli. Silivri'nin dışından gelen bir el buradaki derdi çözüyorsa burada kesinlikle ve kesinlikle bir takım soru işaretlerini aramak gerekir. Eğer bir kişi üç milyon borcu cebimden ödeyeceğim diyerek ortaya çıkıyorsa bu kişinin menfaat dışında başka hiçbir mekanizması yoktur. Biz kulüp olarak mevcutta iki tane aday var daha önce ortaya çıkan, daha sonra olmadı. Akabinde Süleyman Bey ve Mutlu Bey'in birer yönetimde bir listesi vardı. Şu anda Silivrispor'un en önemli ihtiyacı birlik, bütünlük. Silivrispor tek vücut olmak zorunda ve biz de bunun için gerek Mutlu Bey'in gerek Süleyman Bey'in listesini tek listede birleştirdik ve bundan sonra artık her şeyimiz, tüm vaktimiz, tüm naklimiz Silivrispor için, bunu şimdiden bilmek lazım. Şimdi şu anda Türkiye Cumhuriyet Devletimizin borcu yok mu? Var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin borcu yok mu? Var. Silivri Belediye'mizin var. Benim şahsi olarak borcum olabilir. Benim bir markam var. Ticareti de az çok biliyoruz tabii yaptığımız icabıyla. Şirketler kar yokluğunda değil, nakit yokluğunda batarlarmış. Şimdi Silivrispor'un en büyük sıkıntısı borç yükü fazla ve bu borç yükün önemli bir kısmı kısa vadede ödenmesi gereken borçlardan ibaret olmasından kaynaklı. Bizim birinci önceliğimiz şu değil. Benim şöyle bir huyum var. Kolay kolay söz vermem, söz verirsem de mutlaka ve mutlaka yaparım. Bizim amacımız üç milyonluk borcu sıfırlamak değil arkadaşlar. Eğer biz sadece bu amaca yönelirsek, evet belki sıfır borcu olan ama amatör ligde oynayan bir Silivrispor'la karşı karşıya kalabiliriz. Bunu ister miyiz? İstemeyiz. Bizim istediğimiz şey şuysa ben buna varım. Bu borç sürdürülebilir bir borç olsun. Bu borç tıkanıklıklara sebebiyet vermeyen Silivrispor'un yine iki yıllık süre zarfında iddialı olan şampiyonluk hedefinde koşturabilecek bir takım olmasına etki etmesin diyorsak, evet ben ve tüm yönetim kurulu üyelerim şu anki bu borcu sürdürülebilir hale, ödenebilir hale, uzun vadeye yayılarak ve kesinlikle arttırmadan yaptığı işlerle mevcuttaki kulübümüze borç yükünün üzerine borç katmadan çalışmalar yapacağız. O açıdan şimdiden şunu söyleyeyim ki